Şimdi enteresan yani bütün bunları bilmeden bir konu üzerinde ahkam kesiyor olmak da enteresan.
Fatih sadece bu konu değil. Türkiye'nin çivisi çıktı. Herkes aklına geleni söylüyor. Bütün mesele o. Türkiye'nin çivisi çıktı, tuhaf.
Abi hadi Jean-Paul Roux'u okumadın abicim. Yani Togan'ı da mı okumadın?
Sadece o konuda değil. Türkiye'de neler tartışılıyor? Sadece ırk mıydı değil miydi değil. Neler tartışıyoruz artık. 10 sene önce aklı hayale gelmeyecek.
Togan'ın kitaplarının tamamını biliyor mu acaba millet?
Ya bir üniversite, biz programda söyledik.
Türkiye'de yayınlananları.
Hocam belki duymadı. İkinci Abdülhamit'e doktora verdi.
Evet.
Üniversite hocanın dediği çok doğru. Üniversite yok.
Yok.
Üniversite Sultanahmet'e doktora veriyor. YÖK'ü bir şey demiyor. Ses çıkartmıyor. Yani
Sultanahmet de zavallı bir şey diyemiyor mezarından.
diyemiyor.
<laughs>
Yani ya Sorbonne'un Napolyon'a doktora vermesine ne der Fransızlar? Hep komedi falan bir şey, komedi Fransız'da bir şey oynuyor zannederler.
Vallahi hakikaten öyle.
Öyle zannederler.
Hayır, Abdülhamit yüceltiliyor mu sanki?
Vallahi billahi yani. Efendim?
Adam, bu adama hakarettir, Sultanahmet'e hakarettir.
Abdülhamit yüceltiliyor mu yani doktora verince?
Hakarettir. Dediği doğru.
Sultanahmet'e hakarettir bu. Yani.
Ki Sultanahmet bu memleketin eğitimi için ne kadar da çalışmıştır zavallı.
Yani ben
Değil mi?
Peki şimdi soruyorlar, üniversite yok derken neyi kastediyorsunuz diye.
Üniversite yokken üniversite tanımına uyan, yani içerisinde araştırma yapıp yaptığı araştırmanın ürünlerini hem öğrencisine öğreten hem uluslararası bilimin tartışmasına sunan bir sistem yok. Bunu yapan kişiler var. Benim üniversitemde de var, sizde de vardı. İşte biraz önce sen bahsediyorsun Zeki Velidi Togan. Gerçi bizim ürünümüz değil, Başkurdistan'dan gelme bir adam. Ama böyle bir kişiler her zaman olmuş Türkiye'deki. En büyüğü bunların Fuat Köprülü'dür. Fuat Köprülü 1946 senesinde Vatan Gazetesi'ne 4 tane makale yazmıştır. Bu makalelerinde Atatürk'ün üniversite reformunu eleştiriyor. Ama dikkatinizi çekerim. Reformu yaptı diye eleştirmiyor. Çok lazımdı diyor. Yapılması gerekliydi diyor. Benim enstitüm diyor o makalelerinde Atatürk'ün yaptırttığı incelemeden alnının akıyla çıkan tek enstitüydü diyor.
Türkiyat yani, evet.
Buna rağmen ben diyorum ki diyor gerekliydi. Ama diyor politik atama yaparak bu iş olmaz dedim. Kürsülerin başına uluslararası şöhrete sahip insanlar getirilmeliydi. Bulamıyorsak dışarıdan getirecektik diyor. Filhakika Atatürk bunu yapmaya çalışmıştır. Ama bir taraftan da politik olarak düşünmek mecburiyetindeyim diyordu Atatürk. Yeni bir rejim gelmiş, bunu koruyacak adam lazım. İşte onu koruyacak adamlar Atatürk'e ihanet ettiler. Çünkü bilimi yapmak yerine Atatürk'e dal kavukluk yaptılar. Bakın bunun en güzel örneği Atatürk'ün Türk tarih tezidir. Atatürk Türk tarih tezini ortaya atıyor. Bunun temeli olan kitabı da getirdik, biraz sonra gösterelim istiyorsan.
Ve diyor ki aman diyor bunu diyor 100 tane basın. Bilenlere dağıtın. Türk tarihinin ana hatları. 150 tane atlas bastırılıyor. Bunlar incelensin diyor. 30 bin tane de Türk tarihinin ana hatlarının ilk iki bölümü tekrar basıyor. Bunu da halka sunun diyor. Hatta onun sonuna bir de Claude Caillet'in bir meşhur Selçuklu tarihçisinin bir makalesini tercümesini koyduruyor. Diyor ki bunu tartışın. Ondan sonra Türk tarihinin ana hatları müsveddeleri diye bir seri başlatıyor. Diyor ki her konunun uzmanına kendi konunu Türk tarihi açısından incele. Bir geliyor müsveddeler. Aman paşam ne kadar doğru düşünüyor. <laughs> Her şeyi Türkler icat etti. Mısırlılar da Türktü. Deyince Atatürk bakıyor ki bu iş zıvanadan çıkıyor. Olmadı diyor. Bir daha. Dediğimi anlamadınız diyor. Bir daha. Olmuyor. Üçüncü sefer sadece 15 kişiyi istiyor. Gene olmuyor. Ve en sonunda Atatürk bu işten vazgeçiyor. Ve diyor ki Türk Tarih Kurumu'na sizin göreviniz tarih yapmaktır. Ama tarih hakikate uymazsa çok garip şeyler olabilir. Yani diyor ki siz diyor politika yapmayın. Bilim yapın diyor. Tarih yapın. Adam gibi tarih yapın diyor. Ne yazık ki üniversitede kalanlar bunu ters tarafından anlamışlar. Ve bizim üniversitemiz çanta taşıyanların yüceldiği bir yer haline gelmiştir. İstanbul Üniversitesi burada başı çekmiştir maalesef. Alman hocalar kovalandıktan sonra, kovalandı lafının altını çiziyorum. Türk hocalar Bayezid'de nümayiş yapmışlardır. Bu Almanlar gitsin diye. Ondan sonra üniversite çöküşe başlamıştır. Ve bu çöküş Türk üniversitelerinin bütün şehirlere teşmil edilmesiyle ahlaksızlık düzeyine çıkmıştır. Bakın İlber Ortaylı bir gün dedi ki her şehre üniversite kurmak ahlaksızlık. Çünkü yalan söylüyorsunuz demek. Üniversite kurmuyorsunuz orada. Onun için Türkiye'de bugün üniversite kalmamıştır. Görevimiz Türkiye'ye bir tane olsun üniversite kurmak. Bir tane. Bir tane istiyorum. Bakın Kemal Gürüz YÖK Başkanı iken bir komisyon topladı. Profesörlüğe terfiler nasıl olsun? Ben bunun üyesiydim. Dedik ki arkadaşın minimum uluslararası 10 makalesi olsun. Minimum 100 atıf almış olsun. Cengiz Dökmeci Hoca dedi ki ne diyorsunuz efendim? Bir makaleye razıyım. Dedim hocam ne diyorsunuz siz? Aman efendim dedi bakın bir tane diyorum dedi. Bir makaleye razıyım. O bir makalesi olmayanların rektör olduğu bir ülkede yaşıyor.
Bunu bilin çocuklarını üniversiteye gönderen çocuklar, aileler, dershanelere servet yatıran aileler. O çocukların girmeye çalıştıkları o yer üniversite değil. Türkiye'de üniversite tahsili 4 seneyi boşa geçirmek demek.